Tarikata girmek cenneti garantilemek midir diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, bu da son zamanlarda tasavvufu karalayabilmek için tasavvuf münkirleri tarafından, Selefi camia tarafından sürekli gündemde tutulan bir slogan haline geldi. Yani tasavvuf ehli tasavvufa girdiğin zaman, bizim tarikata girdiğin zaman da cenneti garantilemiş olursun. Bizim tarikatta olanlar cennete gireceklerdir, diğerlerinin kurtuluş reçetesi yoktur gibi bir inancın benimsendiğini iddia ediyorlar. Bu düpedüz bir iftiradır. Hiçbir sağlam, müstakim bir şeyh efendi, bir tasavvuf meşrebi, bir tarikat böyle bir itikada sahip olmamıştır, olamaz. Böyle bir şey konuşulmaz, mevzu bahis dahi edilmez. Şimdi vakıa baktığımızda, işin realitesine de baktığımızda bunun zaten düpedüz bir yalandan ibaret olduğu açığa çıkıyor. Neden? Tarikata giren bir insana ne söyleniyor? Günde şu kadar zikir çekeceksin, en azı beş bin deniliyor. Farzlara çok riayet edeceksin, vaciplere dikkat edeceksin, sünnetlere son derece ihtimam göstereceksin. Teheccüde kalkacaksın, yatmadan önce kabir nur kılacaksın, evvabinlere dikkat edeceksin, kuşluk namazına riayet edeceksin, onu mutlaka kaçırmayacaksın, işrak namazı kılacaksın, ilme çok önem vereceksin, medreseye gideceksin, sohbetlere geleceksin, hatmi hacegana katılacaksın, zikirle meşgul olacaksın. Yani sürekli Cenab-ı Hakk'ı razı edebilmek için ameller yapacaksın, nefsini terbiye edeceksin, tezkiye edeceksin, ahlakına dikkat edeceksin, üsve-i hasene olarak Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı esas alacaksın gibi hususlar insana telkin ediliyor ve bunlar insanın seciyesi haline gelinceye kadar, insanda bir meleke haline gelinceye kadar bu hususlara zorla da olacak olsa riayet etmesi isteniyor. Şimdi böyle bir itikat olacak olsa, yani tarikata gir, filanca şeyhe bağlan, zaten sen paçayı kurtarmış olursun, zaten cennete girmiş olursun şeklinde bir itikat olsa, İnsanların, tasavvuf ehlinin, tarikat ehlinin bu kadar ibadet etmesine, bu kadar zikretmesine, bu kadar nefsini terbiye etmeye çalışmasına gerek kalır mıydı? Yani zaten bir tarikata girmek insanı kurtaracaksa bu kadar zorlanmak, bu kadar sa'yu gayret etmek neden? Demek ki tarikatta tembellik diye bir şey söz konusu değil. Sadece tarikata girmek, mürşide bağlanmakla kayıtlı bir şey değil bu. Mürşide bağlanıp kamil mürşidin şeriatın arzuları istikametinde senden talep etmiş olduğu vazifeleri, nevafili, farzları, zikrullahı vesaireyi uygulayacaksın. E bunu uyguladığın zaman da zaten o istenen şeyler Kur'an ve sünnetin talep ettiği şeylerin dışında olan işler, fiiller değil ki, onlar isteniyor zaten. E onları yapan kişinin zaten Kur'an-ı Kerim cennete nail olacağını, cennete gireceğini ifade ediyor. Yoksa tarikatlarda cennete bilet kesmek, tarikata giren kişiye cenneti garantilemek falan diye bir husus yoktur. Bu düpedüz bir iftiradır. Bunun kesinlikle en ufak bile bir gerçeklik payı yoktur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.